E, ayaklarımız yerde, rahat dik pozisyonda duruyoruz. Eğer bacak bacak üzerine atabiliyorsak, atan kişiler rahatlıkla üst üste alabilir. Güzel. Sizlerden istediğim e, sol elinizi sağ dizinizin üzerinde tutmanız ve sağ elinizle sandalyenizin arkasından kavrayarak kendinizi geriye doğru çevirmeniz.
Evet.
Burada istediğim hem belden, sırttan ve boyundan bir rotasyon olacak. Zaten hissedersiniz onu. Burada kısıtlı bir gerilme olabilir. Bırakmıyoruz. Ya <laughs> Neden?
Hiç sevmediğim bir pozisyon. Bacak bacak üstüne atmayı hiç sevmiyorum ya, o yüzden.
Tamam, o zaman indirelim. Sevmeyenlere modifiye şekli var.
Tamam ama, ama sonuçta doğrusu buysa yapacağız.
İsterseniz indirebilirim. Yapmam gerekiyor değil mi? <laughs> Pekala, evet.
Böyle.
Burada kalıyoruz ve beş saniye.
Öteki türlü de herhalde böyle o zaman.
Evet, öteki türlü de arkaya doğru dönüyoruz ve beş saniye kalıyoruz burada. Bunu on saniyeye kadar uzatabilirsiniz. Rahat nefes alıp vermenizi istiyorum. Her nefes verişinizle geriye dönüş kapasite artacak.
Ne diyorsun? Sen de mi yapacaksın? Gel. Ellerini yıka öyle gel. Ellerini yıka. Oo bak belimi nasıl şey yaptı.
Güzel.
Rahatlattı ha.
Süper.
Vallahi billahi. Sen bir doğrusunu bir daha bir göster ev hanımlarına.
Tabii ki, tabii ki. Ee, bacaklar yerde göstereyim, daha rahat edebilirsiniz. Ee, hangi tarafa dönmek istiyorsak döneceğimiz tarafa elimizi yerleştiriyoruz ve diğer eli sandalyenin başından tutarak kendimizi geriye doğru çeviriyoruz. Belden ve sırttan, aynı zamanda boyundan dönme yapıyoruz ve burada yaklaşık beş saniye kalalım. Her rahat nefes alıp verişinizle dönme açınız artacak. Bırakmayın. İlk başta burada kalabilirsiniz ama rahat nefes alıp verdikçe dönme kapasiteniz daha da artacak. Her gün düzenli olarak yapıyoruz ve biraz daha kapasitemizi, bel omurlarının rotasyonunu arttırıyoruz, ağrıları azaltıyoruz.
Gel. Bak ne yaptık?
Evet, hoş geldin.
Gördün mü? Ne yaptık gördün mü? Şu, şu elini şuraya.
Heh, süpersin.
Şu elini de buraya.
<laughs>
Şimdi dön arkana. Aferin.
Aferin sana.
Şimdi öteki türlü. Bu elini buraya.
<laughs>
Bu elini buraya. Tamam.
Şimdi aslında bu egzersizler sadece yetişkinler için değil, okul çağındaki çocuklar için de çok gerekli.
Bu çok esnek.
Güzel bağ dokusu itibariyle esnekler <clears throat> ve okul çağındaki çocuklar hem sırt çantalarının ağırlığı hem de saatlerce ders çalışmalarından kaynaklı omurgada ağrılar veya eğrilikler görülebiliyor.
Çocuklar tabii genelde esnek olduğu için.
Skolyoz gibi veya kifoz, kamburluk gibi. Bu sebeple onlar için de bu egzersizlerin yapılmasında fayda var.
Aylin senden özellikle ne istiyorum biliyor musun?